Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Bekir Bozdağ, elinde salladığı dekontların bile Kemal Kılıçdaroğlu'nun müfteri olduğunu ispat ettiğini söyledi ve kendisini istifa etmeye çağırdı.
Yalancılığınızı ispat eden birer belge oldu ortaya. Kendi gösterdiğiniz belgelerle müftericiliğinizi ispat etmiş oldunuz. Ben de soruyorum Sayın Kılıçdaroğlu, şimdi söyler misin? Alçak kim? Müfteri kim? Yalancı kim? Bunu çok net bir şekilde ifade etmesi lazım. Onurlu bir insan gibi Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu saatten sonra yapması gereken C H P Genel Başkanlığından istifa etmektir. Ben buradan Sayın Kılıçdaroğlu'nu onurlu bir insan gibi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığından istifa etmeye davet ediyorum.
Bakanlar Kurulu toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Bekir Bozdağ, Kılıçdaroğlu'nu C H P'nin genel başkanlığına getiren kişilerin artık ondan umudu kestiğinin ortaya çıktığını söyledi.
İstifa etmeyeceğini bilerek davet Çünkü bu Sayın Kılıçdaroğlu'nun baktılar ki baronlar, FETÖ'cüler ve sizi kaset operasyonuyla gayri ahlaki bir şekilde C H P'nin başına oturtanlar Kılıçdaroğlu'yla mesafe alınamıyor. Bir başarı elde edilemiyor. Bir neticeye ulaşılamıyor. Öyleyse pimi çekilmiş bombaları eline verelim. Bu kendi kendini infilak ettirsin ve kendi kendini siyasetten tasfiye etsin. Çok net bir şekilde gözüküyor.
Bekir Bozdağ, olası Afrin operasyonu ile ilgili de net konuştu.
Afrin'de de P Y D, Y P G teröristlerinin yer aldığını biz biliyoruz ve orada Türkiye'ye karşı bir hazırlık içerisinde olduklarını da görüyoruz. Burada Türkiye'nin ulusal çıkarları aleyhine herhangi bir gelişme olursa Türkiye bu gelişmeyi durdurmak için hiç kimseden izin ve onay almaz. Bu gelişmeyi engellemek için adım atmakta da tereddüt etmez. Afrin'e dönük bir adım atılıp atılmamasını bölgede yaşanacak gelişmeler tayin edecektir.
Hükümet sözcüsünün gündeminde Amerika Birleşik Devletleri'nde görülen şantaj davası da vardı.
Karara bağlanmış oldular. Şimdi buradan çıkacak kararın bizim açımızdan bir kıymeti yoktur. Hakiminin FETÖ'cülerin ağırladığı, tanığının FETÖ'cü olduğu, raportörünün FETÖ'cü olduğu, bilirkişilerinin FETÖ'nün finanse ettiği kişiler olduğu ve takipçilerinin de bilimin FETÖ'cüler olduğu bir davadan ve böyle bir yargılamadan Türkiye olarak biz adalet beklemiyoruz. Yapılan bu yargılama on yedi yirmi beş Aralık sürecinde olup bitenlerin kumpas olduğunu ispat eden de başka bir olaydır. Ayrıca bu kumpasın arkasında kimlerin olduğunu, FETÖ'ye kimlerin taşeronluk görevi verdiğini de aynı şekilde ortaya koymaktadır.